Gel. Gel bakalım.
Bitecekse bitsin artık hayat yolu. Korkum yok, içim rahat, huzurla dolu.
Gel.
Aşkım yaşadım senle bir ömür boyu.
Gel gel. Hadi bakalım. Görüntüye bak.
Kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Evet, Selma ile Gülizar'ın bu mutlu gün hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Benim için çok anlamlı bir gün. Belki hayatımın en anlamlı günlerinden birini yaşıyorum. O nedenle çok mutluyum. İkinize ömür boyu mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Sizin de başkanım.
Hep böyle gülün, olur mu?
Olur.
Hep böyle mutlu olun. Hep böyle birbirinize sevin. Ben hakikaten sevgili muhtarım bunu bana getirdiğinde, söylediğinde çok mutlu olmuştum. Muhtarım sen de gel. Güzel bir anlam oldu. Bizim bunu Pamuk Kafemizde, Pamukkale Belediye'mizin kafesinde bu mutlu günü sizlerle paylaşmak benim için de çok büyük bir onur oldu. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. İyi eğlenceler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.
Evet. Çekiyorum efendim.